Terima kasih telah menonton! İçimdeler beni izliyorlar Her fırsatta şehri yokluyorlar Kesilmiş cezam yakılmış infazım Kime sorsam adımı söylüyorlar Biri iş vermiş kimi fişlenmiş Herkes aklını almış bu işten İçine düştüğün her yolu denedik Sonunda hepsinin sonu pis işler Tutulmuş sokaklar ellerim kan dört bir yanımda Aynasızlar var kesilmiş nefes yer Karanlık çığlık çığlığa insanlar Bir cinayet var ben masumum Boş yere koştular arkamdan Ne bir ne denen, ne de kaydım var Benim 23 yıl bir kaybım var Herkes yol almış arkamdan Kime iş koy saksız korkum var Ödenmiş bedel çoktanlar Sizinle değil hayatla kavgam var Ne şehir ne cadde ne dar sokaklar Kabuk tutarsa aldığım yaralar peşindeyim korkmayın çekil kenara Sizinle değil umutla kavgam var Herkes peşinde bir şeylerin Kader örmüş ağların sevilmeyin Köşe başları sıkıntı mevzu derin Bir alttan sesi gelir keleşleri Sonu gelmeyecek mi bu işlerin Her gece boş yere kasılıyor dişlerim Bıktım usandım artık bir listelim Çeker silah kafama sıkar giderim Hayatla kavga var var Karanlık yarınlar Hayatla kavga var Tükenmiş kaybetmişiz sanma Var, var, karanlık yarınlar Hayatla kavgam var, tükenmiş, kaybetmişiz sanma Etmişler sokakları, her tarafta ağlayan insanlar Gözü kan dolmuş, kin tutmuş, artık yelken açan yok sevdaya Bense yanılmışım, kim için savaştığımı unutmuşum Sana aldanmam, burun burun eğim ölümle bu aralar Korkum yok, bana yaklaşma Şimdi meyaca kurşun dursun, yüreği yeten varsa gelip vursun Orada tetik düşüren olmayacak, yok satıyormuş dostluk Evimde beş kuruş kalmaya ne dek sustuk Boş yere kovaladı koştum durdum, kafamda her şeyi kurdum Düğün yolunda lafız yoktu. Az geçmeye ramak kalmış her gece üstüme oynanır o yollar. Beni sevmeye cesaret etmiyor kimse. Sırtım...